Sevgili arkadaşlar hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılında ne mi yaptık? Kısa videolar halinde çok güzel bir video hazırladım. Baştan sona sıkılmadan izleyeceğinize eminim. Hemen videoya geçeceğim. Size yeni yılın sağlık, mutluluk, güzellikler getirmesini diliyor. Yeni yıldız kutlu olsun diyorum. Hemen videoya geçiyorum. Bunu ben daha önceki videolarımda da hayır elektrikli araçlar yanmıyor demedim. Dedim ki elektrikli araçlar yanar, hatta daha hızlı yanar. Ama içten yanmalılara oranla sabıkası yüzde olarak daha azdır. Ee, sürücü açısından son derece konforlu, güvenli ve görüş açısı yanlarda hala devam ederek fazladan aydınlatma sağlayarak devam ediyor farlar. Bakın karşıdan bir tane pavyon geldi. Şu anda altmış kilometreden itibaren hızımı virajlara göre ayarlayacak şekilde yetmişler seksenlere çıkıyor araç. Ee, o aralara kadar yükselirken hızım
Bir manyak videoda. Ama adam konuşuyor, biliyor işi. Ama bayağı bir de uğraşmış bu da abi.
Ya bas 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 frene, bas frene, bas frene kanalı. Bas. Arkadaşlar şimdi Kia E V altının arka koltuğundayım. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılın otomobili ödülünü aldı Avrupa'da Kia E V altı. Geçmişten günümüze, dededen toruna. Ford Mustang bin dokuz yüz altmış sekiz model ve iki bin yirmi üç model elektrikli modeli. Ve bu küçük dağınıklığın kusuruna bakmayın lütfen. Şöyle bakalım. Vallahi çok güzel olacak ya. Milimetrik oturuyor. Elinizle güçlüce bastırın ki tuttuğu yer kalsın arkadaşlar. Birçok belgesele konu olmuş, birçok televizyon programına konu olmuş muazzam bir otomobil. Şu karizmaya bakar mısınız? Böbrek, ızgaralar. Yeni ortaya çıkan bir kural ile kilowatt saat bedelindeki değişiklikler, elektrikli aracın cazibesi bitti miler gibi sorular, bunların her birine yanıt vermeye çalışacağız elimizden geldiğince. Ben
Şimdi bu işler nasip. Aracı satanın da bilmediği bir hata olabilir. Yok diye biliyordur ama bir hata vardır. Biz işimizi sağlam alıp kurumsal bir firmaya gelerek masraftan kaçınmayarak gerekli incelemeleri yaptırıp profesyonel isimlerce düzenlenmiş belgelerimizi alıp içimiz rahat şekilde alışverişi neticelendirmeye çalışacağız.
Alan satan hayrını görsün. B M W'nin böyle teknolojik sürprizleri de var sizlere. Fotoğraf çekilmenizi istiyor. Çekiyor şu anda, görüyor musunuz bilmiyorum. Sizi aşağıda tutmak zorundayım. Benim için güzel bir hatıra bu. Gerçekten çok güzel bir hatıra.
Ben gidip petrol ofisinin pompasının önüne elektrikli aracımı park ediyor muyum? Hayırsa cevap, e, benzinli kullanan kardeşim sen de getirip benim benzin alacağım yere park etme. Bak senin anlayacağın dilden söylüyorum. Açıkta olan elektrik şarj istasyonlarının üzerlerinin en azından bir gölgelikle kapatılması gerektiğini düşünüyorum.
Dört parça halinde bu tozlukları satın aldım. Sizlere yakından göstermeye çalışacağım şimdi. R F yazıyor. Front right.
Şimdi uygulamayı hep birlikte yapalım. Önce evet, olmazsa olmaz. Ekranımızın jelatinini henüz kaldırmamıştık. Tertemiz. Kağıt bazlı saf al.
Burayı keseceğiz. İstediğiniz aracı internet sitesinde bulduğunuzu varsayıyorum ve satıcıyla bağlantı kurduğunuzu varsayıyorum. Asla kapora göndermeyin. Aldanmamanın birinci adımı. Otopilotla da gidiyoruz arada. Dizel ve benzinli araçlar bakım konusunda birbirine kalıp olarak benzerlik göstermekteler. Yo, aynısı değiller, öyle anlamayın. Dizel ve benzinliler genelde yağ değişim, filtre değişim gibi kalıp üzerinde devam ederken bakım maliyetleri elektrikler bunlardan farklılık gösteriyor. Hemen klimamız devreye girdi. Şu dışarıdan alsın mümkünse. Direksiyon kuş gibi. Çünkü kullanış karakteriniz aracı tercih yönünüzü belirliyor bana göre. Yani şöyle daha detaylı anlatmam gerekirse, bulunduğunuz ortam, bulunduğunuz iklim, kış iklimi yaşayan bir yerse arkadan itiş yerine dört çeker bir araç tercih etmek daha doğru olabilir. Hafif bir parçayla desteklenerek en azından bu kısımda aracın sağlam olduğunu biliyorum. Bakın böyle bir eleştiri değil bu. Ben buradaki sacın esnekliğini eleştiriyorum. Birinci eleştireceğim taraf bu. İkinci, şu anda rezistansın altında oturuyor gibiyim. Bilhassa kullanım sırasında ilk on beş dakika klimanız içeriği tam soğutana kadar. Araçta bir diğer sevilen özellik de gene birbiriyle bağlantılı, her tarafının kamerayla dolu olması. Yani sekiz kameralı bir araçtan bahsediyoruz. Kulakçıktan rejeneratif frenin dozajlamasını ayarlıyor. Ben daha çok ara hızlanmaya ara hızlanma. bakmaya şey yaptım. Ara hızlanmalarda da gaz tepkimeleri çok güzel. Bundaki öyle böyle değil. Aman! Aman! Of! Bunu rampa...
Aman yarabbi.
Ya bunu rampa yukarıda yapıyor bu hareket. Kaç? Eray.
Yırtıl.
<laughs> Buna çok gülecekler ama. Şimdiki yapacağım olan pozitif ayrımcılık hepsini unutturacak cinsten. Çünkü aracın pilini de değiştireceğiz. Evet evet.
Arkadaşlar gerçekten.
Yani
Aleni bir şekilde kaçakçılık yapan tek kişiyim ben. Bak, ara, arabamda da kaçakçı Osman yazıyor.
Do- doğru.
Vallahi yazıyor.
Kaçakçı, Kaçakçı Osman.
Evet aynen arabamda kaçakçı Osman yazıyor. Ben sana fotoğrafını atarım, eklersin.
Ben olayın diğer boyutundaydım yani. Dediğiniz gibi bir sürüş zevkimiz var tarafındaydım.
Aktif, aktif sürüşten pasif sürüşe doğru insanları itiyorlar herhalde.
Evet. Lazım. Isı pompaları günümüzün ihtiyaçlarına cevap veren bir teknoloji.
Kol
Öncelikle e, fosil yakıt açısından bir bağımsızlık sağlıyor. Tabii bu hani evler için söylüyorum bunu.
etsin.
Araç
Hatta
Koltuk olduğu yerde dön. Ben de şey ekledim az önce.
ön sür.
Dedim ki koltuk da üç yüz altmış olduğu yerde dönebilir.
Aynen öyle.
Hani mekanik bir elektrikli bir kumandayla düğmeye basarız, olduğu yerde döner.
Abi indir.
Siz, siz arabayla ne yapmayı planlıyorsunuz ya?
Abi rahatlık rahatlık. Bu
O şey tarzı, arkaya uzanan liftback tarzı yüzünden görüntü açısı dar.
Evet.
Onu her onu kabul etmek gerek. Ama şöyle bir alternatifim var.
Buradan da görebiliyorsun zaten.
Evet.
L P G'nin taşıdığı bayrağı iki bin beş iki bin on beş arasında düşük hacimli dizel motorlar taşıdı. Bu olmadı ama. Bu olmadı. Beni burada bıraktın şimdi. Allah kabul etsin. Onu görüyor şu anda. Onda sıkıntı yok. Buz atarız.
Hocam yanlış anlamayın, ben dilenci değilim. Varsa bir iki liranız alır.
<laughs> Çok iyi ya. Hocam Usta T V'den Tümer Bey bizimle birlikte bu güzel testte bize eşlik ediyor. Getirdiniz, çok güzel oldu. Az önce hocamla sohbet ediyoruz. Danimarka'da araba kiraladık. Malmö'ye geçelim diye İsveç'e. İsveç'e geçeceğiz. Peugeot yüz yedi kiraladık. Azca iki kişiyiz.
Şehadet şerbetini içen aynı yerde silah arkadaşıyla beraber defnedilmiş. Allah gani gani rahmet eylesin hepsine.
Tekrar başka bir kapının camı açıkken de sesi bu. Front left şeklinde.
Ve maksimum doksan kilometre hızlı bu otomobili olimpiyat oyunlarında servis aracı olarak kullandırdı ve otuz kilometrelik sınırlı menzil B M W'yi seri üretimden vazgeçmeye sevk etti.
Bakın <clears throat> batarya hücreleri, şaft tüneli yok araçta. Lastik ebatları inanılmaz büyük.
Ses tonunda erişkin bir bayan sesi gibi geliyor.
Çok güzel bir video. Bence bu videoya kesin abone olmalısınız arkadaşlar.
Öğretsem söylemez. Vallahi söylemedim, anlatmadım. Ya bombasın Azra.
Arkadaşlar bu kanala abone olmayı unutmayın.
Takip etmeyi, abone olmayı, like atmayı, bir arkadaşınızla da bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Güzel anılar biriktirmeye sizlerle devam edeceğiz. on üç bin kişiye yaklaşan toplulukla birlikte koca bir aile olduk. İyi ki varsınız. Yeni yılınız tekrar kutlu olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.